Merhaba sevgili ikizler, sahip olduğunuz mal varlıkları ile ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ciddi bir yatırım fırsatı karşınıza çıkabilir ve varlıklarınızı daha iyi değerlendirmenizi sağlayabilir. Buna gereğinden fazla şüpheli yaklaşmayın. Bugün 20 Ağustos 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 5.54'te Aslan Burcu'ndaki Güneş'le sekstil açı yapacak ve boşluğa girecek. Değişken ve kararsız enerjiler altında günlük planlarımızı uygulamakta zorlanabiliriz. Duygusal olarak daha rahat olacağımız için içimizden geldiği gibi davranmak isteyebiliriz. Aynı anda birden fazla konuyla ilgilenmemiz de mümkün. Ay 11.45'te Yengeç Burcu'na geçecek. Duygusal enerjiler yoğunlaşacağı için sevdiklerimiz, ailemiz, evimizle ilgili konulara yönelebiliriz. Akşam ve gece saatlerinde Ay Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Duyarlı ve hassas enerjilerin etkisini daha fazla hissedebiliriz. Sezgilerimiz, hayallerimiz ve empati yeteneğimiz güçlenebilir. Ruhsal ve manevi konulara zaman ayırmamız mümkün.